Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle C S G O oynayacağız. Evet, adamlar başlamış bulunuyor. Ben bot kill yazıp hepsini öldürüp kendim oynamaya başlayacağım. Alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen. Diğer videolarımı görmek için. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Biraz şarjör alalım. Mermilerimizi karıştıralım ki adamlar daha iyi ölsün. Evet arkadaşlar, şimdi ise videomuzda adamlar çıkıyor meydana. Biz arkadan gidip yavaş yavaş temizlemeye başlayalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Herkes diyecek ki neden C S G O çekiyorsun? Arkadaş ben, benim kanalım yeni olduğu için ondan dolayı C S G O çekeceğim ve ilerleyen zamanlarda Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Minecraft Zula çekmeyi, Wolf Time çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Arkamdaymış ya. Lanet olası. Ya arabaya gidelim ve içinde neredeymiş adam ona bakmalım arkadaşlar. Bir çatışma çıktı ama. Geri geldi. Evet, adam içeride arkadaşlar. Arkasından gidip öldürmeyi düşünüyorum. Şarjörümüzü yenileyelim. Evet arkadaşlar. Şarjörümüzü çoğaltalım biraz. Lazım olur. Şans eseri vurduk arkadaşlar adamlar. Oo, adamlar resmen pusu atmışlar ya. Pusu kurmuşlar ama ben bunları öldürüyoruz. Ve biz kazanıyoruz. Arkadaşlar oradaki mahkumları getirirseniz buraya size bin lira veriyor. Ve çok işinize yarayabilir o bin lira. Tabii şimdi savaş içindeki getirseniz iki bin lira, üç bin lira dahi verebiliyor. De, saniyeye bağlı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yukarı çıkalım daha yeni öldüğümüz yere. Oradan adam öldürmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. yüzde yüz içeride biri vardır arkadaşlar diye umuyorum. Şimdi ben aldığınızda da ah, götüremedik, zaman kalmadı arkadaşlar. Belki de gelmişlerdir diye umuyoruz. Oo, otuz altı canımız kalmış arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar, bugünkü vid- bu kadarmış videomuzda ve abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İlerleyen videolarımı görmek için iyi günler.